Sözleşmeli memurlara kadro müjdesi geldi. Yaklaşık 100 bin personel kadroya geçiyor. 657'de değişiklikle öngören tasarının 6 Temmuz'a kadar yasalaşması bekleniyor.
Sözleşmeli personelimize, onların ailelerine hayırlı olsun diyorum.
Devlet memurlarının özlük haklarının iyileştirilmesine yönelik torba kanun tasarısından sözleşmeli personele müjde çıktı. Açıklamayı Başbakan Erdoğan yaptı.
Yapacağımız bir düzenlemeyle kamuda çalışan bir kısım sözleşmeli personelin devlet memurları kadrosuna geçmesine imkan tanıyoruz.
Bugünden sonra sözleşmeli olarak göreve başlayacak olanlar kapsam dışında olacak. Düzenlemeden 25 Haziran'dan önce işe başlayanlar faydalanacak.
Geçmişe yönelik görevde bulunan 1. 657 sayılı kanunun 4B maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 2. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesine göre çalışan sözleşmeli personel. 3. 4924 sayılı kanun hükümlerine göre çalışan sözleşmeli sağlık personeli devlet memuru kadrosuna geçebilecek.
Erdoğan'ın bu müjdesi 96.500 personeli ilgilendiriyor.
Güvencesi olmuyor dört belli adam. Her an işine son verilebiliyor. Zamlardan gerektiği gibi faydalanamıyor.
Zaten kamunun personele ihtiyacı var. Neden daha önce çalışanlar kadrolu yapılıp çalışmasın olabilir?
Kamuda çalışan eşim var, ablam var. Yani böyle bir şey duydum, çok hoşuma gitti, çok memnun oldum yani.
Başbakan tasarı süratle yasalaşacak dedi. Meclis tatile girmeden önce bu işin bitirileceği sözünü verdi. Hükümet torba yasa tasarısını 6 Temmuz'a kadar meclisten geçirmeyi, hemen ardından da parlamentoyu tatile sokmayı planlıyor.
Kazanan milletvekillerinin temsil ettiği seçmen
Olayın